Birilerinin, özellikle genç insanların, bir sürü 20'li yaşındaki insanın mesela, 30'lu yaşlarındaki insanın bu kadar öfkeli olması canımı acıtıyor zaten başta. Çünkü biliyorum o duyguyu ben. O kadar öfkeli olmayı biliyorum. Daha konforlu bir yerde duran insandan nefret etmeyi biliyorum yani. Kendi konforsuzluğuna bakamamanın hüznünü de biliyorum. O yüzden o da çok can acıtıcı bir şey yani zaten başlı başına. Ya ben çok mutsuzum genel olarak yani bugün yaşatılan her şeyle ilgili, bu fakirleşmeyle ilgili, bu mutsuzlukla ilgili, kültür sanat alanından bahsediyorum en çok da. Çünkü genç bir insanın istediği kadar kitap alamaması, istediği ülkeye gidememesi bile bir sorundu ya. O kadar hızlı geldik ki hayati sorunlar noktasına. Cebimdeki 3 kuruş parayla ben başımı alıp yurt dışında bir ülkeye gidip orada kaybolma hakkım kalmadı ya. 20'li yaşlarında insanların böyle bir duygusu kalmadı. Beni burada konuşturmayın şimdi. Gittikçe de tehlikeli bir hal almaya başladı. <laughs> Ya ben de çok öfkeliyim. O yüzden bana yansıtılan öfkeyi anlayabiliyorum. Evet, haklılar. Kendi içlerinde yani.